Gedik Yatırım YouTube kanalından herkese merhabalar. Yeni bir haftada yine karşınızdayız ve bugünkü yayınımızda bizlere yatırım danışmanlığından müdür yardımcımız Onurcan Bal eşlik edecek. Hoş geldin Onurcan.
Hoş bulduk. Merhabalar. Herkese iyi haftalar diliyorum ben de.
Hem içeride hem de dışarıda oldukça önemli gelişmeler var. Birazdan zaten seni o konuda dinliyor olacağım. Tabii ki her zaman olduğu gibi bu yayına borsa yorumunla başlayacağız. Yayınımızın başlığı haftanın hisseleri. Çünkü yatırım danışmanlığı bu hafta için haftalık öneride bulundu. 4 tane hissesi var. Birazdan Onurcan'la beraber hepsinin teknik analizini gerçekleştiriyor olacağız. Bültenin linkini videonun açıklama kısmına ekliyoruz. Aynı zamanda Gedik.com bütün bültenler kısmından da tüm bültenlerimize ulaşım sağlayabilirsiniz. Şimdi Onurcan, sen özellikle yorumlarında 50 günlük ortalamanın altını çok fazla çiziyorsun. Aynı zamanda da geçtiğimiz haftanın en yüksek seviyesi 5350 puandı ve Twitter'da da bir takipçimiz 5350 puanın üzerinde özellikle bankalar desteklerse böyle bir görünüm bekler misiniz diye de sormuştu. İstersen genel bir borsa yorumunu dinleyelim. Hem bu haftanın öne çıkanlarını hem bu haftanın risklerini de neler söylemek istersin?
Tabii hızlıca bir endeks yorumuyla başlayalım. Daha sonra daha hisse bazlı analizlerimize de geçeriz önerdiğimiz hisselere. Şimdi endekste Cuma günü sert hareketler gördük. İlk olarak o tarafla başlayayım. Yani burada zaten haftalık bültenimizde de o konuyu da ele aldık ama hani burada da tekrar üzerinden geçmekte fayda var. Bu seçim sürecine yaklaşıyoruz malum. Hani burada ekstra bir değişiklik olmazsa 14 Mayıs'ta yurt içinde seçime gidiyor olacağız ve hani bu seçim tarihi yaklaştıkça endeksin de yani piyasalarında, yurt içi piyasalarında biraz da bu konudaki hassasiyeti artış kaydediyor olacak. Ve Cuma günü İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in açıklamaları yurt içi piyasalarda ciddi bir volatilite yarattı. Hani ilerleyen dönemler açısından da yine bu taraftan hani siyaset cephesinden gelebilecek açıklamalar, yine seçim atmosferi, hani bu süreçteki gelişmeler, tüm bunlar endeks cephesinde oynaklığı, yurt içi piyasalarda oynaklığı yani gün içi volatiliteyi arttırabilir. Özellikle hani Şubat ayının ikinci yarısında SPK'nın ve Borsa İstanbul'un almış olduğu kararların, tedbirlerin etkisiyle hani endeks cephesinde yurt içi piyasalarda volatilitede, oynaklıkta ciddi bir azalış görmüştük. Ve bu tedbirlerin hani alınmasındaki ana amaç, ana gaye de buydu. Çünkü Ocak ayı ve özellikle hani Şubat ayında ve deprem sonrasındaki ilk hani yaşanan fiyatlamalarda çok yüksek bir volatilite vardı ve sağlıksız fiyat oluşumları hani gözleniyordu. Bunun önüne geçebilmek adına belli adımlar atıldı ve bu da baktığımız zaman son haftalarda Şubat ayının ikinci yarısında bir sonuç verdi. Ama ilerleyen dönem açısından yeniden seçime yaklaştıkça bir oynaklık artışı olabileceğini göz önüne bulundurmak gerekiyor.
Yani o nedenle hani yatırımcıların bu süreç içinde biraz daha portföy çeşitlendirmesine gitmeleri, hani riskli varlıklardaki yatırımlarını biraz daha hani taşıyabilecekleri seviyelerde tutmalarında fayda olduğunu ben düşünüyorum. Endekste hani ilerleyen günler açısından da bugün keza ve ilerleyen süreç açısından da dediğim gibi biraz daha oynaklıkta artış bekleriz. Çünkü hani seçim, buradaki belirsizlik, yani sen bu hisse piyasası belirsizliği sevmez. Ve özellikle hani bu seçim sonlanana kadar endekste çok net hareketlerden ziyade daha dalgalı, daha volatil fiyatlamalar görebileceğimizin de altını çizmek isterim. Yani bu hususta yatırımcıların önden bilgi sahibi olması ve hazırlıklı olmasında fayda olduğunu düşünüyorum. Endeks tarafında özellikle bugün saat 14'te yine hani toplantı olacak. Burada hani devam gelebilecek açıklamalar önemli. Altılı masayla alakalı olarak hani yaşanan süreç zaten takip ediliyor. Özellikle Cuma günü ve hafta sonu birçok hani haberlerde de takip edilmiştir. Hani buranın gidişatı ne olacak? Buradaki aday kim olacak? Yani tüm bunlar bugün özelinde bir endeks cephesinde oynaklık yaratabilir. Saat 14'te bu hani grubun toplanması bekleniyor ve devamında hani gün içinde gelebilecek açıklamalar oldukça önemli. Onun altını çizelim tekrardan. Endeks Cuma günü sert bir düşüş kaydetti Meral Akşener'in açıklamalarıyla birlikte. Ama devamında varlık fonunun devreye girdiğini gördük. Özellikle hani ciddi bir şekilde toparlandı diplerden. Yani endeks Cuma günü 5300'lü seviyelerden neredeyse 5300'e yakın seviyelerden gelen sert satışlarla 5054'e kadar geriledi. Ama varlık fonunun alımlarıyla kapanış 5212'den gerçekleşti. 50 günlük ortalamanın, ki şurayı biraz daha kalınlaştırayım. Bu ortalama daha önceki dönemlerde hani önemli bir şekilde destek ve direnç olarak çalışan bir ortalama. O nedenle biz bu ortalamayı önemsiyoruz. Endekste geçen hafta bu ortalamanın aşılmasıyla birlikte 5350 seviyesi iki defa test edildi. Sonra bir kar satışları gördük. Devamında Cuma günkü o sert hareket. Yine bu yeni haftada bu ortalama üzerinde kalmaya devam ediyor. Ortalamamız şu an için 5209 seviyesinden geçiyor. Hani günlük bazda 1-2 puan bu değişiyor. Endeksin yukarı veya aşağı hareketlere bağlı olarak. Son dönemde yatay bir seyir izliyoruz zaten 50 günlük ortalamada da. Bu ortalama üzerinde kalıcılık korunursa hani 5350 seviyesinin yeniden test edilme ihtimali teknik olarak güçlü. Ve hani 5350 geçen hafta iki defa test ettiğimiz için şu an bizim kısa vadede en önemli direnç noktamız. Bu direnç seviyesi üzerine, yani 5350 üzerinde bir kapanışın endekste teknik olarak alımları tetiklemesi, güçlendirmesi beklenir. Yani böyle bir senaryoda 5350 üzerindeki bir tutunmada kapanışta 5400-5440 bandının devamında ise hani endeksin son dönemde biraz daha sınav verdiği bölge olan 5500-5550 bandının gündeme gelebileceğini düşünüyorum. Yani 5350'yi geçebilirsek 5400, 5440 ilk bölgemiz. Burayı da aşabilirsek 5500, 5550. Hani bu bölgenin açılıp aşılmamasına bağlı olarak hani zirvelere giden bir endeks ya da tekrardan kademeli olarak geri çekilen bir endeks görüyor oluruz diye düşünüyorum ben. Burada özellikle hani endeks cephesinde bahsettiğimiz bu seviyeler direnç olarak izlenebilir. Geri çekilmelerde endeks yeniden satışlarına yaşandığı bir süreçte o durumda 50 günlük ortalama dediğim gibi 5209. Burası yani 5210, 5200 bandını takip edebilirsiniz kısa vadeli ilk destek olarak. Bu seviye, bu bölge altında bir kapanışta hani 5078 ve 5000 puan seviyesi, devamında 4950, 4870 seviyeleri gündeme gelebilir. Zaten bu seviyeleri bültenlerimizde de fiyatlamalara da bağlı olarak sıklıkla hani güncelliyoruz ve bu hani önemli destek noktalarına, kısa vadeli destek noktalarına yer veriyoruz. Endeksle ilgili genel olarak bunları söyleyebilirim. Hani bankacılık sektörü desteğiyle diye bir soru gelmişti. Hani da hızlıca bir değerlendireyim bankacılık sektörünü.
Evet.
Yani son dönemde sektörde bir toparlanma var, doğru. Ama bizim araştırma birimimiz ve hani <clears throat> sadece bizim araştırma birimimiz değil, genel olarak sektördeki beklentiler bankacılık sektörünün 2023 yılında kar rakamlarında, kar marjlarında bir normalleşme, bir baskılanma bekleniyor. Yani 2022 yılı çok güçlü bir yıldı. Burada özellikle faizlerin hızlı bir şekilde aşağı gelmesi, mevduat faizlerinin düşük olması, kredi mevduat makasının bankacılık lehine güçlü bir şekilde çalışması, yine malum TÜFE endeksi tahvillerden elde edilen güçlü gelirler. Tüm bunlar bankaların, bankacılık sektörünün 2022 yılında hani tarihi kar rakamları açıklamalarının ana etmenleri. Tabii ki alt faktörler var ama iki ana etmen bu. Ve baktığımız zaman özellikle son 3-4 aylık süreçte biraz daha bu TL mevduat kriterini yakalayabilmek adına mevduat faizleri de yükselmiş durumda. Yani siz şu an %25, %30 bandında rahatlıkla bir mevduat faizi bulabiliyorsunuz. Hal böyle olunca kaçınılmaz olarak bu mevduat ve kredi makasının bankacılık aleyhine daraldığını görüyoruz. Yine bu yıl geçen seneki kadar yüksek bir enflasyon beklenmiyor. Baz etkisiyle bir düşüş var. Hani %50'ler civarında bir beklenti var şu an için piyasalarda. Hani geçen yıl o TÜFE endeksi tahvillerden elde edilen yüksek gelirler rakamlarında da bir miktar normalleşme göreceğiz. O yüzden hani bu yılın genel olarak 2023 yılı beklentileri bankacılık sektörü için çok pozitif değil. Karlarda bir normalleşme bekliyoruz. O nedenle hani bankacılık sektörünü hani ilerleyen süreç açısından biraz daha endeksin gerisinde kalabileceğini düşünüyoruz açıkçası. Endekste genel trendlerden çok kopuk, çok bağımsız fiyatlamalar olacağını düşünmüyorum. Ama hani endeksi taşıyacak katalizörün, sektörün bankacılık olacağını da düşünmüyorum. Öyle söyleyebilirim. Ama kısa vadede pozitif bir görünüm var. Bunun altındaki temel neden temettü.
Yani burada işte Akbank olsun, İş Bankası olsun. Hani güçlü krediler açıklandı, temettüler açıklandı. Diğer bankalardan hani kısa vadede bu husustaki açıklamalar bir süre daha ilgiyi canlı tutabilir ama hani bunun çok genel bir hani biraz daha birkaç haftalık belki bir aylık bir süreç. Yani daha ötesine taşınması biraz daha zor. Hani kısa vadedeki temettü açıklamaları, güçlü temettü açıklamaları bankaları sektörde bir alımları beraberinde getirdi. Ama bundan sonraki süreçte yavaş yavaş endekse kanalize olan, endeksle beraber hareket eden bir sektör görebiliriz diye düşünüyorum bankacılık tarafında.
Peki, o zaman yavaş yavaş haftalık önerilerimize geçelim. Bu hafta yatırım danışmanlığı birimimiz 4 tane hisse senedini önerdi. İlk hissemiz Anadolu Grubu Holding, AGHOL.
Tabii Akol'de yani Anadolu Grubu Holding'de şu an %2,5 civarında bir primlenme görüyoruz. Yani endeks zaten hani konuştuğumuz gibi bu hafta biraz daha pozitif başladı. Şu an %1'in üzerinde bir yükselişi var endeksin 50 günlük ortalaması üzerinde. Ve birçok hissede de baktığımızda görünüm pozitif bu tarafta. Anadolu Grubu Holding'in hemen grafiğini açalım. Yani Anadolu Grubu Holding'de de özellikle Şubat ayının ikinci yarısında endekste gördüğümüz toparlanmaya bağlı olarak bir yükseliş var. Teknik olarak da 50 günlük ortalaması üzerinde tutunmaları söz konusuydu. Yine baktığımız zaman burada mevcut görünümde bu son haftalardaki toparlanma olumluydu. O nedenle haftalık teknik bültenimizde yer verdik hisseye ve bugün de yine yukarı yönlü seyrini sürdürüyor. Hani burada hani bizim endeks tarafındaki alım aralığı 92.25 93.15'ti. Kısa vadeli satış hedefi de yani kısa vadeli ilk güçlü gördüğümüz teknik de direnç de burada 96.45 hissede ki 96.10'ları gördü en yüksek. Hani bu 96.45 seviyesi bizim teknik bültendeki seviyelere bağlı hareket eden yatırımcılar hani bu seviyeleri izlemeye devam edebilir. Ama haricinde hissede şurada 97.35 seviyesini görüyoruz. Bu 2022 Mayıs sonundan sonra hissede yaşanan yükselişlere çektiğimiz Fibo seviyelerinin %23.6'lık kısmına denk geliyor. Ve hani baktığımızda da son günlerde geçen hafta içinde hissede direnç olarak çalışan bir seviye. Yani hisse 1 Mart tarihinde ve 3 Mart tarihinde bu seviyeyi test etmiş. Yani bu Fibo seviyesini test etmiş ama aşıp üzerinde bir kapanış yapma konusunda başarılı olamamış. O yüzden hani bu hafta veya önümüzdeki süreçte 97.35 seviyesi üzerinde bir günlük kapanış görecek olursak hissede yükselişlerin teknik olarak devamını bekleyebiliriz. Böyle bir durumda 99.40, 100 lira 40 kuruş seviyesi ve 103 lira seviyeleri kısa vadede izleyeceğimiz yeni hedef noktaları, direnç noktaları olacaktır teknik olarak. Ama dediğim gibi yani burada 100 liralı seviyelerin işte 100, 101, 103 bandının gündeme gelebilmesi için ilk olarak 97.35 Fibo seviyesinin aşılması lazım. Eğer borsadaki görünüm yukarı yönlü kalmaya devam eder, yani endekste 5350'yi aşabilir ve hissede de 97.35'i geçebilirsek o durumda 103'lere doğru bir hareket bekleyebiliriz diye düşünüyorum. Geri çekilmeler tarafında bugünün düşüğü 93.30 kısa vadeli destek olarak izlenebilir. Onun altında 91.45'ten geçen 50 günlük ortalama var. Yine 90 lira 20 kuruş seviyesinden geçen 100 günlük ortalama var. Buradaki turuncu çizgi. Yani bu 100 günlük ortalama daha kritik bir nokta. Eğer bu ortalama altına bir sarkma yaşanacak olursa, bir kapanış görecek olursanız da o durumda mevcutta taşıdığınız kısa vadeli pozisyonları yani kar realizasyonu yapılmasında veya stop loss'un yapılmasında fayda olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü son dönemdeki dalgalanmalarda 100 günlük ortalamanın üzerinde kapanışlar görüyoruz. 90 lira 20 kuruş altında bir sarkma hissede biraz daha satışları hızlandırabilir. 85.30 Fibo seviyesine doğru. Çünkü bu 100 günlük ortalama altında daha güçlü desteği burada bulunuyor. 85.30'lara doğru bir geri çekimi bekleyebiliriz böyle bir senaryo altında.
Peki, şimdi önerilere bakıyorum. Neredeyse çoğunluğu holdinglerden oluşuyor. 4 tane hissenin 3 tanesi holding. İkinci hissemiz DEVA Holding.
Evet, DEVA tarafında yine bugün pozitif bir seyir var. Hani onun da yüzdesini söyleyelim. Şu an için baktığımızda %3,5'luk bir primlenme söz konusu hissede. Yani bugün bizim haftalık tarafta önerdiğimiz hisselerin performansı endeksin performansının üzerinde bir görünüm ortaya koyuyor. Endeks 1.30 civarında bir artı. AGHOL'de 2 civarında bir yükseliş vardı. DEVA'da da %3,5 civarında bir yükseliş söz konusu. Hisse bugünkü yükselişiyle birlikte 52.05'ten geçen Fibo trend dönüş çizgisini ki daha önceki dönemde kırılmasıyla satışların biraz daha hız kazandığını ve 200 günlük ortalamanın test edildiğini görmüştük. Şu an bu seviyeyi test ediyor hisse. DEVA tarafında bizim hani kısa vadeli direncimiz 52.60'tı. Gün içinde 52.70'leri gördü. Yani DEVA hissesi bizim haftalık bültende önerdiğimiz teknik hedefe geldi. Yani burada kar al seviyeleri gerçekleştirilebilir veya gerçekleştirilmiştir bu seviyelere bağlı hareket eden yatırımcılar tarafından. 52.05 yani bu Fibo seviyesi üzerinde tutunma korunabilirse yukarı yönlü hareketlerin devamı beklenebilir. Yani burada gün içinde 53.65 seviyesi, devamında 54.50 seviyeleri izlenecek direnç noktaları hissede. Bu seviye üzerinde de asıl direncimiz zaten şurada hani Ocak ayının ikinci yarısında net bir şekilde gözüküyor. Şu Fibo seviyesi 56.43'ten geçen direnç olarak çalışan bir seviye. Aşılamamasıyla da birlikte biraz daha tabii yurt içindeki görünüm yeniden negatife dönmesiyle de birlikte hissede satışlar hız kazandı.
Yani burada ilk olarak 52.05 üzerindeki tutunmaların takip edilmesi lazım. Hissedeki mevcut yatırımcılar veya yatırım yapmayı düşünen potansiyel yatırımcılar açısından. 52.05 üzerinde günlük bazda bir kapanış görebilirsek 53.65 ve 54.50 seviyeleri izleyeceğimiz ilk dirençler. Bu seviyeler üzerinde de asıl direnç noktamız bizim 56.43'te bulunuyor. Daha önce de önemli bir direnç, güçlü bir direnç olarak çalışmış bir seviye. 56.43'ü aşarsak da hissede tekrardan hani bir 58.50'ler, devamında 60-62 bandının gündeme gelebileceğini ben düşünüyorum. Ama şu an için 52.05'i takip etmek lazım. Bu seviye üzerinde tutunamadı diyelim. O zaman 50 günlük ortalamamız 51.08'den geçiyor. Yani 51.08, bugünkü düşüyor 50.70, bunlar kısa vadeli destekler. Devamında da yine burada 49.63 seviyesi, 49.50 seviyesi, düzelteyim şurayı da. 49.50 seviyesini takip ediyor olacağız. Bu seviyeye hani bir geri çekilme söz konusu olursa, çünkü 22 günlük üstel ortalama da buradan geçiyor aşağı yukarı. 22 günlük üstelini kırarsa 47.67'ye kadar bir geri çekime bekleyebiliriz DEVA hissesi tarafında da. Hani şu an için 52.05 ve 50 günlük ortalama 51.08 bu seviye üzerinde kaldığı sürece mevcut teknik görünümün kısa vadeli pozitif kalmaya devam edeceğini ben değerlendiriyorum DEVA hissesi için.
Peki bu haftanın o zaman üçüncü hissesi TKFEN Holding.
Bu haftaki önerimiz içerisinde en güçlü görünüm Tekfen'de. Hani %5 civarı, %5'lik bir yükseliş var hisse tarafında. Geçen haftadan bu yana zaten hani hissenin güçlü bir görünüm ortaya koyduğunu, güçlü bir toparlanma ortaya koyduğunu takip ediyorduk. Hatta geçen hafta hani gün içi günlük öneri listelerimizde de hisseye yer verdik. Takip eden yatırımcılar hani görmüşlerdir. Gün içinde de hani günlük hisse önerilerine de konu ettik TKFEN hissesine. Güçlü bir toparlanma var. Yani burada endekste görünümü zayıfladığı dönemde TKFEN hissesinde çok sert satışlar gördük. Ama sonrasında bir toparlanma var. Temel açıdan bizim araştırma birimimizin beğendiği şirketlerden yine model portföyümüzde de var TKFEN. Bugün hani geçen hafta şu 100 günlük ortalama, biraz daha şöyle yakınlaşayım ve şunları kalınlaştırayım. 100 günlük üstel ortalama direnç olarak çalışıyordu. Bu hafta açılışın ardından hani hissede 100 günlük ortalamanın da aşıldığını gördük. Turuncu renkli gözüken ortalama ki hani seviye bağlamında da söyleyecek olursam 38.59'dan geçiyor. 38.59 seviyesinin aşılmasıyla birlikte hisse şu an 50 günlük üstel ortalamasını test ediyor. Yani 39.60'da bulunuyor o da. 39.50'lerdeyse hani üzerine çıktı. 40.10'a kadar bir hareketi var hissenin. Hani baktığımız zaman TKFEN hissesinin ki hani bu 50 günlük ortalamanın şu an hemen altında. Bugün hani bu ortalama üzerine bir kapanış yapabilirsek izleyeceğimiz kritik nokta 41 lira 21 kuruş seviyesi.
Yani 50 günlük ortalama 39.60 ve 41.21 Fibo seviyesini aşabilirsek hissede o durumda alımların gücünü koruduğu 42.30, işte devamında 43.70, 44.50 ve 46.50 seviyelerine doğru hareketlerin yaşanabileceğini söyleyebiliriz teknik açıdan. Hani hissede kısa vadede 39.60'da 41.21'e not alabilirsiniz, izleyebilirsiniz. Bu seviyeler aşılırsa da dediğim gibi 42.30'lar, devamında 43.70'ler ve 46.50'ler gündeme gelebilecek direnç noktaları. Özellikle 41.21 üzerindeki tutunmalarda, kapanışlarda 46.54 seviyesinin hani biraz daha burada teknik olarak önem kazanacak bir direnç seviyesi olacağını söyleyebilirim. Yani 50 günlük ortalamayı aşamazsa hisse yeniden 38.60'a 38.59'a doğru, yani 100 günlük üstlerine doğru bir geri çekilme kaydedebilir. Böyle bir senaryoda da özellikle 100 günlük ortamında kırıldığı bir durumda 36.91 seviyesi ki hani yakın zamanda direnç olarak çalışan bir seviye. Fibo seviyesi, trend dönüş çizgisi Fibonacci'nin 36.91. Hani bu seviyenin altına sarkmaması lazım hissenin teknik açıdan. Bunun altında biraz daha fiyatlamalar yeniden 200 günlük, yani 34-36'ya 200 günlük üstel ortalamaya doğru geri çekilmeler yaşanabilir. 36.91 altında kısa vadede bu oluşan pozitif teknik görünümünün biraz zayıfladığını görebiliriz. 41.21 üzerinde de bu kısa vadedeki pozitif teknik görünümün gücünü hani arttırdığı, yükselişlerin ivme kazandığı bir fiyatlama görebiliriz TKFEN cephesinde.
Peki haftanın hisselerinde son hissemiz Teknosa.
Teknosa'da da özellikle hani endekse bugün biraz daha paralel hareket eden hisselerden, diğer hisselerdeki görünüm daha olumlu. Teknosa'da şu an endeks %1,5, Teknosa'da 1,80 civarında. Hani endeks getirisinin hafif üzerinde bir getirisi söz konusu. Hissede özellikle hani şöyle göstereyim. Burada 12 Aralık'taki zirveden sonra bir aşağı yönlü bir fiyatlama gördük. Özellikle 2023 yılında Borsa İstanbul'un Ocak ve Şubat ayının ilk yarısında Borsa İstanbul'un zayıf performansı da hissede düşüşleri beraberinde getirdi. Yani hisse burada 31-32 liralı seviyelerden baktığımızda 15.86'ya kadar ciddi bir hani düşüş kaydetti. Son dönemde bir toparlanma çabası var. Özellikle burada ilk olarak bir 200 günlük üstel ortalama, kırmızı renkte gözüken ortalama destek edinildi. Devamında kısa vadeli üstel ortalamanın aşıldığını gördük. Yine 19.70 Fibo seviyesi burada geçildi. Şu anda da 100 ve 50 günlük üstel ortalamaları 20.81, 21.98. Bu seviyeler izleniyor olacak. Bugün 100 günlük üstel ortalama 20.82 seviyesinin üzerindeki seviyeleri test ettiyse şu an için hani 20.56'ya kadar gitti.
Ama hani 20.42 seviyesinde şu an hisse işlem görüyor. 100 günlük üstel ortalaması paralelinde hani. 50 günlük ortalama 20.84 20.85 seviyesi. Yani bu seviyeyi aşabilirse eğer o durumda alımların devamı beklenebilir. Yani kısa vadede 19.70, onun altında da 19.30'larda bulunan kabaca kısa vadeli üstel ortalama üzerinde kalındığı müddetçe hissede yönü yukarı kalabileceğini ben düşünüyorum teknik olarak. Yani 19.70 ve 19.30'ları kısa vadeli ilk önem destek noktası olarak, bölgesi olarak söyleyebilirim. Bu seviye üzerine kalındığı durumda takdirde 50 günlük üstel ortalama 20.85'ten geçen direnç olarak test edilmeye, takip edilmeye devam edilecektir. Bu ortalamayı da aşarsa 22 liralara doğru, 22.08 Fibo seviyesine doğru bir hareketlilik beklenebilir. Yani 19.30 altında ise, yani bu bahsettiğimiz 19.30'ları kıracak olursa öyle bir senaryoda ilk olarak 18.80'ler, onun altında yine 18.10 seviyeleri ve 17.50 17.40 seviyesinden geçen 200 günlük üstel ortalama gündeme gelebilecek seviyeler. Yani özellikle 19.70 ve 19.30'u kıracak olursa hissede bir 17.40'a kadar, 200 günlük üstele kadar bir geri çekime beklenebilir diye düşünüyorum ben Teknosa cephesinde.
Ve böylelikle haftanın hisseleri yayınımızın da sonuna geldik. Bir Borsa İstanbul yorumuyla başladık. Sonrasında Anadolu Grubu Holding, DEVA Holding, TKFEN Holding ve Teknosa ile teknik analizlerini gerçekleştirdik. Çok teşekkür ediyorum Onurcan, değerli yorumların için.
Rica ederim. Herkese tekrardan iyi haftalar diliyorum.
Şimdi bizim her gün Twitter'da, yani çarşamba günleri ve cuma günleri dışında diğer günler Twitter'da anketimiz oluyor. Birazdan anketimizi de yayınlayacağız. 4 tane hissemiz var. Oradaki 2 hisseyi takipçilerimiz seçiyor ve biz de Mesut Bey'le birlikte günün hisse analizlerini gerçekleştiriyoruz. Bugünkü 4 hisseye bakıyorum. Halkbank, Yataş, TKFEN ve Ereğli. Birazdan Gedik Yatırım'ın Twitter sayfasında bu ankete ulaşabilirsiniz ve istediğiniz iki hisseyi de anket üzerinden seçebilirsiniz ve saat 2'den sonra da seçtiğiniz hisselerin yayınlarını kanalımız üzerinden izleyebilirsiniz. Bu hafta yine yoğun bir hafta olacak, yayınlarımız olacak. Kaçırmamanız adına kanala abone olmayı unutmuyoruz. Hoşça kalın.